Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte LOL bebek oynayacağız. Şöyle birkaç gün önce açtığım bir LOL vardı. Ama daha sonra yayınladım. Şimdi yayınlamıştım. Ama daha önceden çekmiştim. Onu çok önceden beri var. Şöyle çakma LOL ama bence bu fiyat çok iyi. Fiyatını demiştim orada. Şöyle bir arka plan yapmak istedim artık. Ya şimdi bunların isimlerini söyleyeceğim. Şurada LOL Surprise yazıyor, LOL yazıyor. Bu bebeğin adını bilmiyorum ama bu Luke, Lux, Luxury yazıyor. Bu da Miss Punk. Galiba bu da Post. Post. Şimdi bebeğimizin kıyafetlerini falan çıkaracağım. Şöyle ayakkabıları. Bu arada ben baktım. Altına yapıyor ve tükürüyor arkadaşlar. Renk değiştirmiyor. Şimdi elbisesine göz atalım. Şu şekilde önü çok parıldak. Hemen kameram netlerse tamam, çok güzel oldu. Böyle ondan sonra arkaları böyle turuncu oraların. Şuralarda sarı. Şu şekilde bunu hemen kenara koymak istiyorum. Ama görünmüyor galiba. Şu an inşallah görünür. Burada şöyle çok tatlı bir tacım var. Mavi renkli, böyle çok tatlı duruyor, kulaklı. Bu da çok güzel. Şu da şurada kalsın. Ayakkabılarına bakalım. İkinci ayakkabılar şu şekilde. Bir dakika, hemen netlemesi için elime bir şekilde alacağım. Şu şekilde göstereyim. Evet, bir dakika, netleyecek galiba. Netle, netle artık. Bir dakika, hemen şöyle yapayım ki. Böyle. Biberonunun üstü böyle simli, altı pembe. Böyle simli altın rengi gibi. Şimdi bebeğimiz bu Konfeti Pop serisinden bir bebek aslında. Yiğen Qt miydi galiba, oydu. Böyle gözlerinde biraz boyanmayan yerler var. Ama bence gene çok güzel. Saçlarının arkasına bakalım. Şu şekilde böyle. Çok güzel saçları var. Boyaları da çıkmıyor. Teninin rengi sahte olduğu için bir tık koyu gibi ama aslında aynı. Şimdi hemen giydirmek istiyorum bebeğimi. Şu şekilde aldım. Kıyafetinden başlayalım. Böyle. Şöyle ben hemen giydireceğim. Ben hemen giydirip geliyorum.
Evet arkadaşlar, şu şekilde bebeğimi giydirdim. Simli simli çok güzel duruyor. Şimdi ayakkabılarını giydireceğim arkadaşlar. Gene videoyu durduracağım. Ve ondan sonra hemen size geri geleceğim. Ama siz bunu hissetmeyeceksiniz bile. Hemen görüşürüz diyelim. Evet arkadaşlar, ben giydirdim. Hemen bebeğimiz yanınıza geleyim. Böyle oldu. Ve bot gibi pabuçları var. Yani nasıl desem, pabuç mu desem, ayakkabı mı desem, bot mu desem. Hemen şu şekilde. Şimdi tacını giydirmek istiyorum. Ondan sonra da suluğunu eline verip geleceğim. Hemen gene yapalım. Hatta şöyle yapalım mı bu sefer? Bebeğimiz hemen giyinmeye gitsin elinde tacıyla. Şöyle. Hemen. Bir dakika. Hı. Tamam, şöyle. Eline al. Bay bay, ben geliyorum. Hemen yiğen Cutie gelsin. Merhabalar, giydim işte. <laughs> Şimdi hemen tatlım sen bence suluğun yanına git, onu al. Tekrardan diye ışınlan ve onu da eline alıp gel. Ne? Hı? Hı? Ben gidiyorum, bay bay. Ben de hemen lol bebek. Nereye gitti acaba? Dolabına mı gitti bilemiyorum ki. Acaba nerede? Hah, geliyor. Bu sefer farklı yönden geliyor. Oh, oh. Ne yaptın ya yiğen Cutie? Kamerayı düşürdün. Özür dileyim. Görünemiyorum. Tamam, gel böyle. Şimdi ben hemen takıyorum. Eline verelim. Eline de geçmiyor ki. Geçebildi. Şu şekilde oldu. Çok tatlı. Şimdi biraz oyun oynamak istiyorum şu arka planımızda. Bizim canımız, yiğen Cutie'miz hemen orada biraz oynasın parkta. Bu arada her gün yeni yeni videolar gelecek. Bugün bir tane daha gelebilir. Hı? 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 Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Yiğen Cutie'cim, görüşürüz demek ister misin? Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, şimdi bugün ya da yarın bir tane daha video gelecek. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok LOL bebek ya da oyuncak videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve yorum da yapabilirsiniz. Bye bye. Bye bye. Hemen sen şurada dur, ben de yapayım. Bye bye. Bye bye arkadaşlar.